Laiklik kaldırıldı. Türkiye dini kurallarla yönetilen bir ülke olmaya başladı. Bugün geldiğimiz noktada tarikatlar ve mafyalar siyasetin doğrudan belirleyeni olmuş durumda. Yoksulluk had safhada. Sol Mikrofon bu haftada sokağın nabzını tutuyor ve vatandaşlarımıza Türkiye bu karanlıktan nasıl çıkar diye soruyor. Hepinize iyi seyirler.
Erken seçim. Bence ancak bu şekilde çıkabiliriz bu karanlıkta. Yani ekonomiden başlayabiliriz. Yani birçok eksiğimiz var. Nereden başlasak kârdır bence.
Eğitim. Başka bir çözüm yok. Ya karanlıktan ziyade insanların vicdanın hür olması lazım. Bu da ancak eğitimli olur. Doğru eğitim olduğu sürece her zaman olur.
Vatandaş olarak bu ülke karanlıktan hiçbir zaman çıkmadı aslında baktığınız zaman. Çünkü ülkemiz hala kendi öz kültürüyle beraber yaşamaya devam ediyor. Yani hani huylu huyundan vazgeçmez diye bir şey var ya. Aslında biz şu an şey sanıyoruz. Bugün çok kötü sanıyoruz ama geçmişte de çok iyi değildik ki. Yani doksanlarda hep diyoruz ya eskiler çok iyiydi. Eskiler bugüne göre iyiydi ama eskiler de diğer eskilere göre kötüydü. Yani e, Cumhuriyet filan evet çok güzel. Yani Cumhuriyet devrimleri çok güzel. E, çok hızlı bir yol alacağız ama bu devrimlerin devamı gelmiyor ki. İşte Menderes hükümeti geliyor. Birden tüm devrimleri işte seküler bir devlet kurulmak isteniyor ve birden hepsi gidiyor. İşte e, biliyorsunuz ben tiyatro okuyorum e, ve devlet tiyatroları çok büyük bir darbeye uğruyor. Sahneler kapanmaya başlıyor veya işte atıyorum e, gerekli özen gösterilmiyor, sahne açılmıyor. Şimdi de çok fazla sahne var ama kullanılmıyor. Mesela böyle bir problemimiz var. Çok seküler olamıyoruz çünkü içimizde yok. Çok da e, İran gibi de olamıyoruz çünkü o da içimizde yok. Hani diyorlar ya Türkiye Batı'yla işte Asya arasında bir köprü ve biz hep köprü olarak da kalmaya devam edeceğiz. Sahne sokakta çok önemli bir uygulama ve aslında bunlar olmadan da sokak tiyatrosu çok kıymetli bir şey ve bu aslında protesto bir hareket. Ben bunu kıymetli buluyorum ve e, sahip çıkılmasını tabii ki her e, bir oyuncu olarak, bir tiyatro oyuncusu olarak da e, bunu çok kıymetli bir hareket olarak buluyorum. Aydınlığa kavuştuğumuz zaman nasıl olur? Aydınlığa kavuştuğumuz zaman bizim aydınlığımız diğer işte Norveç, İsveç gibi ülkelerinki gibi olmayacak. Çünkü onların nüfusu, kültürü, yaşadığı yaşam tarzı, geçmişten tarihten günümüze e, aktığı şeyleri bizden çok farklı. Norveç gibi olamayacağız. Fakat bizim Norveç'imizde, bizim e, Finlandiya eğitim sistemimizde başka olacak. Aydınlığa kavuştuğumuz zaman Türkiye Cumhuriyeti aydınlanması olacak. Tamamen bize özgü. Başkalarına özgü olduğu zaman çünkü denendi ve çok kötü oldu. İşte bugüne kadar geldik.
Ben Azerbaycan vatandaşıyım ve Türkiye'nin her bir iyi ne olursa Türkiye için biz Azerbaycan olarak çok mutlu oluruz. Düşünürüm ki Türkiye her zaman güçlü olan bir devletti. Her bir konuda yine öhdesinden gelecektir her bir şey. Hem siyasette hem diğer bir şeylerde. İnşallah her şey Güzel olacak her iki ülke <laughs> için.
Ülke ne zaman karanlıktan çıkar? Ne zaman ki Cumhuriyeti benimseriz. Ne zaman ki ülkemizde andımız kaldırıldığı gibi tekrardan andımız okullarımızda okunmaya başlar. Ne zaman ki ülke adaleti görür, çünkü adaletin olmadığı bir yerde huzur olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde barış olmaz. Ne zaman ki adalet mülkün temelidir dedikleri gibi de adaleti sağlarlar bu ülkede. O zaman dediklerinin hepsi de olur abi.
Daha çok uzun süre böyle bir durumda kalacağız ki bilmiyorum, uzun süredir bence din e, sırf sadece insanları yönetmek için kullanılıyor benim fikrimce. Bunu bir şekilde durdurmanın yolu bence dini yönetimden çıkarmak ve bu da laiklik zaten. Laiklik kesinlikle geri getirilmeli bir şekilde.
Türkiye karanlıkta değil beyefendi şu anda yani. Kara, aydınlıktayız şu anda. Çıkar ama ne zaman çıkar belli değil yani. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Yani bu yıllarca zaten ülkenin sorunlarından bir tanesi. Allah neler dönüyor, neler konuşuluyor hiç bilmiyorum ama ya pek de aslında bu konu için konuşmak istemiyorum. Çünkü her konuşan suçlu oluyor bizim ülkemizde biliyorsunuz. Hayırlısı olsun diyelim.
Vallahi bu karanlıktan çıkmamız biraz zor olacak. Belki uzun sürecek ama çıkacağız. Cumhuriyet kuşağıyız, bunları halledecekler. Arkadan gelen aslanlar gibi gençlerimiz var. Bundan çıkacaklar ama işte biraz zorlu günler yaşıyoruz. Yaşayacağız da. Görüyorsunuz devletin halini. Bunlar düzelecek. Hepsinin zamanı var.
Vallahi çocuğum şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim sana. seksen ihtilalinde askerdim. Dolayısıyla doğduğum günden beri çeşitli şekilde çeşitli şeylere tanık oldum. Ülke bu şekilde çıkamaz hiçbir yere. Dolayısıyla sistemin değişmesi lazım. Bu sistemin değişebilmesi için de öncelikle bu memleketteki insanların kafa yapısının değişmesi lazım. Bir ülke düşünün ki kurucu büyüğüne, koskoca Mustafa Kemal Atatürk'e demediklerini bırakmadılar. Söylemediklerini etmediler. Dolayısıyla laik kesimde oturuyor. Pısırık, özellikle beyaz yakalılar. Herkes e, korkuyor. Pasifize edilmiş, sindirilmiş bir toplum. E, değişim şart. Ülkenin evrim geçirmesi lazım. Bu işler evrim olmadan olmaz. Covid bile mutasyona uğruyor. Kaç çeşit varyasyon, varyasyona girdi. Dolayısıyla evrimleşmek lazım. Bir ülkenin yüzde doksanı sağlak kafada. Diyecek de başka bir şey yok. Ne diyeyim yani? Ama doğduğum günden beri görmüş olduğum en kötü sistem, en kötü yönetim şekli.
Ya siyasileri bizim atamamız lazım. Eğer siyasileri biz atamazsak bu işten çıkamayız. Neden? Çünkü tarikatlar veya başka yapılar onların oy yuvası. Onlar onlardan aldıkları oylarla zaten bizim üzerimizde baskı oluşturuyorlar. Biz si- siyasileri seçmeyelim, atayalım. İki sene sen falanca yerin başbakanısın. Sen de onun yardımcısısın. Ama iki sene sonra bırakacaksın. Öyle olması lazım. Neden? Çünkü bizim demokrasimiz buna hiçbir zaman uygun olmadı. Böyle bir demokrasi bilinci bizde yok. Yurttaşlık bilinci yok. Seçtiğimiz adam geliyor bize her türlü despotluğu, diktatörlüğü yapabiliyor.
Ben kaçacağım yani. Burada kalacağımı düşünmüyorum. Yani bazıları şey diyebilir, işte sen burada doğdun, büyüdün, işte buranın ekmeğini yedin. Ne kadar çok buranın ekmeğini yedin.
Burada kal, işte burayı yükselt falan denilebilir. Bunu mantıklı buluyorum. Ama ben bir kere yaşıyorum yani. Bir kere hayata geliyorum. Bir kere şey yapmam lazım. Bir kere yaşayacağım ve en iyi şekilde yaşamak istiyorum ve bunu Türkiye'de yaşamak istemiyorum şahsen. Kaçabildiğim an kaçacağım yani. Öyle söyleyeyim. Ben çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Çıkabilirsek de çok uzun sürecek bu.
İnsanların kişisel hürriyetleri, özgürlükleri daha doğrusu hürriyetleri kişinin kendisini bağlar. Dolayısıyla hiçbir konuda, hiçbir konuda kimse kimseye baskı yapmak durumunda olmamalı. Herkes kendi tercihini kendisi istediği şekilde yaşayabilmeli. Dolayısıyla tersini yapanlar belki üstün gibi gözüküyorlar ama asla üstün olmayacakları ileriki zamanlarda gözler önüne sergilenecektir diye düşünüyorum.
Kötü yönetilen tarafı çok fazla var. İyi yönetilen tarafı da çok fazla var. Ülkenin seksen milyon bir nüfusu ve kozmopolitan bir yapısı olduğunu düşünürsek, yani bir Finlandiya, bir Norveç olmadığını düşünürsek bu ülkenin, bence bu yapıda yönetilebilecek geçmiş hükümetlere göre kıyaslarsak en iyi şekilde yönetiliyor, en mükemmel şekilde yönetiliyor. Bunun daha iyisi olabilir mi? Çok daha iyisi olabilir. Ama mafyanın direkt siyaset içine karıştığını geçmişte de gördük her zaman. Daha iyiye nasıl gidebiliriz? Çözüm bulmamız gerekiyor bence. Birbirimizi eleştirmekten çok. Yönetimi eleştirelim her zaman. Demokraside zaten olay yönetimi eleştirmektir. Yönetimi eleştirelim ama yapılanları da göz ardı etmeyelim.
Bu karanlığın nedenini bilmek lazım. Karanlığın nedeni şu aslında. Tüm bu şeylere baktığımız zaman, sorunlara baktığımızdan yani bu ülkede bir avuç azınlık milyonların yokluğundan ve yoksulluğundan besleniyor. Asıl kritik nokta bu. Geri kalan tüm o dezenformasyon dediğimiz şey, tarikatlar, dinin sömürülmesinden tut hepsi buraya bağlı aslında. Yani bugün başta bulunan iktidar bu halkın bu masumane duygularını, dini duygularını sömürerek aslında kendi var olan düzenine, o bir avuç azınlığın tezgahına halkın var olan birikimlerini taşıyarak bu halkı sömürüyor. Bu noktada var olan tarikatlara giden azınlığın, bu iktidarı besleyen azınlığın çok düşük olduğunu düşünüyorum. Bunu zaten bu çelişkileri bence laiklik veya işte muhafazakarlık noktasında değerlendirmemek lazım. Ortak noktaya şunu koymak lazım. Bir avuç azınlık milyonların yokluğundan besleniyor. Bu ülkede inananların bakması gereken taraf bu. Buradan bakmak lazım. Gezi direnişi, bakın bugüne kadar iktidar hani dinse mesele on beş Temmuz'da kadar birlikte ortak hareket etmişti bu Fethullahçı tayfayla. Ki orada bir şey söyleyeyim. Ben Gezi'de de bulundum. Gezi'de bulunmaktan da şeref duyuyorum. Biz orada Fethullah'ın itleri yıldıramaz bizleri sloganı atarken bunlar şeyde kapalı spor salonlarında neredesin hasretiz diye bağırıyorlardı. O yüzden bu ülkede karanlık nasıl kalkacak derseniz şöyle kalkacak. Gezi öğretiyor. Gezi'deki gibi yaşanabilir bir ülke, bir avuç azınlığa karşı koyabilecek o kimliği emek çerçevesinde, alın teri çerçevesinde bakarak örecek bir duruşla olacaktır.